Tiyatro ile ilgili çok ilginç bir sözünüz var. Diyorsunuz ki tiyatro neymiş görmek için 3 şehre gitmelisiniz. Moskova, Londra ve Tel Aviv.
Evet.
Neden bu üç şehir?
Çünkü Moskova'da tiyatro var hala. Neye gidersen git, ister klasik Gogol'e git, istersen git bir Avrupa eseri seyret, istersen git bir operet seyret mesela Çardaş Fürstin müthiş 50 senedir oynuyor. Yani kendine göre, gününe göre espriler, yorumlar katılıyor.
Londra dediğiniz West End mi?
Londra'da gidersen görürsün işte, gittik mesela Duke of York Theatre'da bir tarihte bizim şeyi sordum. Söyleyin, Ibsen'in şeyini seyrettik.
Evet.
Çıktı karşıma meşhur oyunculardan şey böyle çıkıyor. Tel Aviv zaten o tiyatro kültürü tamamen. Kendi mahalli tiyatroları işte, klezmer müziği, şusu busu falan. Böyle yerler var. Tiyatroya özellikle dikkat sarf eden. Son zamanlarda mesela Paris'teki tiyatrolarla ilgilenen tipler var bizde Türkiye'de, değil mi? Tilda Tezman mesela.
Evet.
Ha, Tezman şimdi oturdu o Fransa'daki oyunları bir de tamamıyla oturuyor, inceliyor, bastırıyor falan, çıkıyor bir literatür. Yakalıyor, takip ediyor ama ben bunu mesela zannediyordum ki Türkçe'ye çevrilir falan. Bu böyle bir merak yok. Mesela olması lazım. Yani tiyatro merkezlerinin takip edilmesi lazım. Birileri takip edecek.
Şöyle bir tespitiniz var. Hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir konu diye başlamışsınız. İyi mühendis ve hekim çıkartıyoruz.
Evet.
Ne var ki kültürel üretimimizde ciddi bir artış yok. Bizim artık buna odaklanmamız lazım.
Yok, evet.
Sinemacı, tiyatrocu, müzisyen yetiştirmenin yollarını bulmalıyız.
Evet. Evet. Evet, sinema ve tiyatro iş tutturamayanın sapacağı bir şey değil. Fedakarca o yolu seçenin yolu olacak. Yani bu çok önemli. Çok önemli bir şey bu. Yani bu hakikaten bu yetenekli bir toplum. Büyük adamlar çıkarıyor dediğim sahalarda. Fakat öbürüne gidilmiyor. Belli ki orada bir ön şey var, yargı var. Bu işlere girilmez. Bu iş para getirmez, mutluluk getirmez falan. Peki. O zaman da o iş bitiyor. Fakat şunu da bir yandan söylemek lazım. Bilhassa müzikal dalda, yani sahne sanatlarına, operaya, baleye ilgi çok artıyor. O önemli. Onu ben çok faydalı buluyorum.
Müzik ne dinliyorsunuz hocam?
Efendim?
Bu aralar özellikle dinlediğiniz bir şey var mı yoksa klasikleri dinlemeye devam mı ediyorsunuz?
Ha, ben klasikten başka şey dinlemiyorum. Ben kötüyüm. Beni örnek gösteremezsin. Yani ben ne caz dinlerim, Ne bir şey. Birazcık halk sanat, halk müziği dinlerim işte. Akdeniz, İtalya'nınkini falan, Amalia Rodriguez gibi şeyler. Çok az böyle Ümmü Gülsüm bazen merak ederim. Arap şey müziği çok iyi.
Yani Fado dinliyorsunuz, Ümmü Gülsüm dinliyorsunuz
Evet, Fado onlar ama onun dışında sabah akşam benim çok dardır şeyim. Yani Rönesans'ın biraz üstünden başlar, şeyde biter.
ama sizi takip eden gençler arasında özellikle Türkiye'de bu dönem çok böyle yani müzikalitesi tartışmalı bir rap ve hip hop dönemi başladı.
Ben onlara iltifat edemiyorum, kusura bakmasınlar.
Türkçe
Onlar dinliyor.
duyuyor musunuz peki? Hiç yani kulak kabarttığınız oldu mu?
Diyorum, bana göre değil. Hele bir tanesini o TRT 3'te koymuş, bir de diyor ki demokrasinin gelişmesine diye yorum yapıyor. Kendi dinlesin. O müzikle demokrasi gelişse Güney Amerika İngiltere'yi gölgede bırakırdı. Demokrasi de laf mı yani? Şimdi saçma sapan şey, öyle şey olmaz. Ama o raptır. Dinleyen dinler. Ben ona koymuyorum müzik şeyimi. Geçen de bir olaya çok üzüldüm. Opet, benzinciler, bu reklama girmez. Opet işletmelerinin iki şeyine Türkiye çok şey borçludur. Bir, temiz hela, tuvalet.
Evet.
Devrim yarattılar. İki, aynı istasyonlarda müzik çalar ya bazen, güzel müzik çalıyorlardı.
Evet, Fikret Öztürk. Evet.
Son zamanda bu yok. Bir yerde bir çocuğu tanıyorum, bu pompacı. Ne o dedim, senin şey çalmıyor ha. Personel istemiyor dedi. Yani personel orada klasik müziğin popüler parçaların çalınmasına tahammül edemiyormuş. Edemeyip kaldırtıyorlarsa hak vermek de lazım. Çünkü o da ona ıstırap oluyorsa, ama bu sefer bu kalıyor böyleleri azınlıkta. Onun için demek ki sırf sadece dinletme zorlamasıyla bu iş yürümüyor. Buna okullarda yapmak lazımdı. Yani benim okuduğum okulda kocası orkestra üyelerindendi. Mualla Dölen vardı, Mualla Hanım. Çok dikkat ederdi klasik müzik dinletip yorumlamaya ve iyi yapardı. Bu bir adetmiş yani, Kemalist Türkiye'de bu adetti. Bu kalktı sonradan. Şimdi artık müzik dersi olsa da olur, olmasa da olur'a geldi iş.
Peki klasik müzik mesela önerseniz gençlere, ya şunları dinleseniz mesela sevebilirsiniz.
Diyorsunuz, denebilir.
Var mı?
Dinlemiyor çocuk, ne yap?
Hayır, var mı öneriniz mesela? Mesela
Var tabii. Var. Beethoven, Mozart'tan başlasın. Mozart o kadar enteresan biri ki yani hiçbir şekilde sıkmaz size, emin olun yani.
evet.
Yani sıkmaz, bu kadar açık bir şey. Vivaldi, Mozart, başlayın şöyle yani. Mesela alın Mozart'ın Eine kleine Nachtmusik'ini, Requiem'ini, bilmem nesini dinleyin. Efendime söyleyeyim, Vivaldi'yi dinleyin dört mevsim. Böyle başlayın. Yavaş yavaş Beethoven'a geçin yani. Beethoven'ın sonatlarını dinlemek zevktir yani. Bakmayın öyle yani. Şey değil, enteresan. Ben sana demiyorum ki git de birdenbire brrr, bak falan dinle. Yok git birdenbire bilmem nereye gir, Wagner dinle. Lüzum yok, öyle şeye girme.
Peki Türkçe popüler müzik hiç böyle kulağınıza çalınan mesela Sezen Aksu'lar, Teomanlar falan.
Ha onları dinlemiyorum. Ne yapayım, almıyor.
Onları dinledim.
Kulağın çalan da demiyor. Ya beni bağışlasınlar, ben böyleyim işte. Bir şey.
Barış Manço, Cem Karaca.
Ha Barış'ı sevmiştim. Çok sevmiştim. Bir de Azerbaycan'ı çok seviyorum ama onlar artık halk müziği gibi değil ki, çoktan harmonize edilmiş değil mi? Yani onları şöyle seviyorum ama dediğimiz gibi İlber Ortaylı örneği bir örnek değildir.
Türküler dediniz ama.
Evet, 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 İstanbul türküleri.
Birkaç var mı aklınızda öyle çok beğendiğiniz türkü? Öğütlerinizi alıyorum. İstanbul türkü.
İstanbul türküleri tabii çok güzel şeyler. Ne fena mı? Kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi fena mı o? Ne kadar hoş değil mi? Bir atmosferi vermiyor mu sana?
Doğru.
Ha? Ne kadar da hoş yani. Hem sözlerinde bir mana var, bir çizim var, bir mahalle. Hem de bir ruh var yani. Bir kız orada oturmuş. Tulumbacılar biliyorsun illa bir meslek değil. Herkes tulumba takımına girer. Ama onların girdiği kahveler var. Orada kumar falan da oynuyor. Böyle maço kültürü. Kız onu canlandırıyor. Şimdi o eski İstanbul mahallesini düşün. Biz onu ucundan gördük. Bir devri, bir kültürü veriyor. Değil mi? Mesela bunu veriyor. Çok enteresan bir şey bu yani. Mesela katip, müzik şeydir, Sırp müziğidir Üsküdar'a giderken ama olsun, o Üsküdar'ın katibini veriyor işte o havayı yani.
Evet.
Daha başka türküler var yani sabahtan akşama kadar. Veriyor size o mahalleyi, o kültürü, o yaşamı. Ben onları faydalı buluyorum. Öyle her şeye kapalı değiliz ama bir yerde de ciddi müzik dinlemelisiniz ve TRT 3'ü çok tenkit ediyorum bu yüzden. Yani iyi dikkat etmiyor bu ihtiyaca.
Ama Nietzsche'nin dediği gibi müziksiz hayat hatadır, olmaz.
Olmaz.